İyi günler. Şimdi sizlere Gürcom mobil uygulamasının kartlar menüsünü anlatmaya çalışacağım. Bu kartlar içerisinde müşteri, firma, stok kartının yanında grup butonuna bastığım zaman burada mal gruplarını, birimleri ve grup tanımlamalarının yapıldığı menü açılmaktadır. Buradan örneğin öncelikle müşteri kartı, müşteri kartlarını listelemek veya yeni müşteri eklemek için müşteri butonuna basıyorum. Buradan herhangi bir müşteri kartı üzerine düzeltme yapmak istersem ya da direkt buradaki telefon numarası üzerine dokunduğum zaman direkt bu telefon numarasına arama yapıyor. Ee, aynı şekilde S M S göndermek istersem buradan S M S butonuna basıp istediğim kişiye veya seçilenlere ya da listenin tümüne yazılan mesajı ya da okunan mesajı direkt gönderebiliyorum. Ee, yeni müşteri eklemek istersem buradan yeni butonuna bastığım zaman açılan kartlardan bilgilerini girdikten sonra kaydet butonuna basarak yeni müşteri ekleme işlemini tamamlıyorum. Aynı şekilde firma, e, kartlar, firma, yeni toptancı firma eklemek istersem yine aynı şekilde yeni stok kartı eklemek istersem buradan ekleyebiliyorum. Mevcut stok kartları geliyor. Buradan düzeltme yapmak istersem istediğim kartın üzerine girip düzelt diyerek ya da yeni kart eklemek istersem buradan yeni butonuna basarak buradan ürün kartını ekleyebiliyorum. Üç satış fiyatını, birimini, kritik miktarını, alış fiyatını, e, barkodunu okutarak da barkod bilgisini otomatik olarak alıyor. Marketlerde daha çok kullanılan etiketleme işlemini direkt buradan yapabiliyorum. E, kartı tanıtılan ürünün raf etiketini işte belirlenen sayıda üretmek istersem buradaki etiket listesine bastığım zaman açılan listeden etiket tanımlaması da yapılabilmektedir. Buradan ana sayfaya geçelim. Buradan kartlardan grup butonuna bastığım zaman buradan mesela örneğin, e, ürün grupları, mal grupları, e, buradan tanımlanabiliyor. İşte müşteri, mahalle, işte ilçe, şehir bilgilerine buradan e, mahalle, köy, ilçe, şehir bilgilerinde düzeltme ya da ekleme yapmak istersem buradan yazdıktan sonra kaydet butonuna basıyorum. Yine aynı şekilde mahalle, köy eklemek istersem ekleyebiliyorum. Masraflar, örneğin işletme giderlerini, kasa çıkış ve kasa giriş kalemlerinin tanıtıldığı, S M S başlıklarının tanımlandığı, depo tanımlarının yapıldığı ekranlar, e, banka ile ilgili işlem grupları, muhasebe grupları, banka isimleri, hesap tipleri, kullanıcı tanımları. Kullanıcı tanımları da oldukça önemli. Birden fazla, e, mobil uygulamaya kullanıcı tanımlayıp her kullanıcıya ayrı yetkiler verebiliyoruz. Yetki tanımlarını ve yetki düzenlemelerini yapabiliyoruz. Her kullanıcıya ayrı renk ay-, ayarlarına buradan tanımlama yapabiliyoruz.
Kullanıcı tanımına buradan girdiğim zaman sizin belirlediğiniz şifreyle giriş yapıyoruz. Buradan yeni bir kullanıcı tanımlamak istersem örneğin kodu işte sekiz olsun, şifresi seksen sekiz olsun, ismi örneğin Ahmet olsun. Buradan yetkisi tam dersem tüm işlemlere yetkili oluyor. Sınırlı dersem, e, istediğim ekranlardaki yetkilerini sınırlandırabiliyorum. Yok seçersem de sadece giriş yapabiliyor ama hiçbir işlem yapamıyor. Örneğin sınırlı yaptıktan sonra buradan kaydet butonuna bastığım zaman kayıt işlemi tamamlanmış oluyor. Buradan yetki düzenlemeye girdiğim zaman buranın da yine yetkili şifresiyle giriş yapabiliyorum. Örneğin sekiz seksen sekiz kullanıcı Ahmet kullanıcısının yetkilerini tanımlamak istersem buradan örneğin bilgi girişlerine işte ekleme yapabilsin, düzeltme, silme yapamasın. Örneğin alış işlemine hiçbir şekilde girmesini istiyorsam buradaki üç tane seçeneğin de, e, özelliği işaretini kaldırdıktan sonra kaydet diyorum. Örneğin satış yapsın, yapılan satışlarda düzeltme, silme yapabilsin, yetki vermek istiyorsam üç seçeneği de seçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Burada tahsilat, firma takip, çek işlemleri, kasa, fatura, iade, alış fiyatları, banka, kullanıcı kayıtlarındaki iz-, kayıtlardaki kullanıcıları izleyebilme, ajanda hatırlatma, personel sipariş, ayar ekranlarına girip girememesini, raporları alıp alamamasını, istatistikleri inceleyemesini, e, müşteri alacak hareketsiz müşteri S M S raporları, silinen kayıtları, renk kayıtları gibi olabilecek tüm ihtimaller düşünülerek kullanıcılar hakkında hassas bir yetkilendirme işlemi yapabilmektesiniz. Renk ayarlarıyla ilgili de istersek buradan her kullanıcıya ayrı, e, renklendirme işlemi yapılabiliyor.